Ta da da ta da ta ta da ta da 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 ta da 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 da. Bu iki inek. Çok şanslıyım arkadaşlar. Iskaladım. Bir yerinde dur. Tekrar ıskaladım. Kendi ellerimle öldüreceğim seni. İlk önce oklarımı toplayayım. Seni yakından öldüreceğim. Yaz bakalım ya. Yey. Çok iyi iş yaptım. Diğer inek nerede? Arkadaş. Diğer arkadaş. Dedim kusura bak. Seni asla bırakmam ok. Gel buraya. Sen benim en değerli şeyimsin. Aa! Ah. Yapma güneş. Canım evimden geliyorum. Geç. Geç lan. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar ve bay bay. Durun arkadaşlar ve babam. Ve arkadaşlar.
Halk Kütüphanesi, Kitap Kulübü Oyun Gecesi Cuma.
Ne?
Oku ve oyna.
Ve arkadaşlar bay bay.